Man down, where you from, nigga? Fuck do you know where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir altcoin sepeti oluşturdum ve onları sizlere tek tek tanıtacağım. Ee, ben halihazırda pek çok e, altcoin'in bulunuyor açıkçası sepetimde ama ek olaraktan biraz nakite çıktım ve bu e, bir iki coin araştırayım derken bayağı bir coin buldum ve bunları sizlere de açıklamak istedim. Twitter'dan bununla ilgili bir e, kampanya başlattım. İşte Rally Coin'imi ilkini açıkladım yoksa altcoin sepetimi. Çoğunluk altcoin sepeti istedi, o yüzden hemen sizlere altcoin sepeti için oluşturduğum coinleri tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Eğer e, hala e, G T I O borsasında ve M X borsasında değilseniz aşağıdan üye olabilirsiniz. Çünkü bu vereceğim coinlerin çoğu e, M X ve G T I O borsasında bulunuyor. Hemen ilk coin'imizden başlayalım. E, Verge adlı coin X V G. Ben buraya yazacağım. Zaten şu an üç sent civarında gezen bir coin. E, on altı milyar adet e, maksimum supply bulunuyor ve bunun hepsi şu an dolaşımda. Buradan e, web, web sitelerine bakabilirsiniz arkadaşlar. E, ödeme üzerine kurulmuş bir coin, yani A, ödeme işlemlerinde kullanabileceğimiz bir e, projesi bulunuyor. Buradan destekçilerine bakabilirsiniz. Hemen şuradan community'den e, Twitter hesaplarına bakalım. Ek olaraktan şuraya geri geldiğimde arkadaşlar e, hangi marketlerde bulunduğunu görebiliyoruz. Şu an Binance borsasında, Bittrex, Huobi Global, e, Bitfinex borsasında, hemen aşağıya indiğimde G T I O borsasında ve M X borsasında olan bir coin. Hemen şuradan ratings puanına da bir bakalım. Ratings puanı ise B seviyesinde olan bir coin. Ee, şu anki fiyatı gerçekten çok düşük. Hemen şuradan sizlere bir e, Twitter hesaplarını da bir göstereyim hızlıca. E, Twitter hesaplarında da aktifler. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bir coin'in Twitter'da, yani sosyal medya mecralarında aktif olması bizim için çok önemli. E, bu sayede projelerin üstünde durduklarını e, bilebiliriz. Bizleri sürekli bilgilendiriyorlar. Ek olaraktan beni Twitter ve e, Telegram e, sayfalarında takip etmiyorsunuz arkadaşlar, aşağıdan bırakacağım linklerden Telegram ve e, Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Oradan anlık paylaşımlar yapıyoruz. Hemen coin'imize geri geliyorum. Hızlı bir şekilde anlatacağım. E, şuradan tekrardan overview diyorum arkadaşlar. Şu an markette yüz on dördüncü sırada bulunuyor. All time high'ın e, otuz cent olduğunu görüyorum. Yani şu ankinden ortalama e, dokuz on x yapabilecek kapasitede bir coin. Bu coin'den de e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir miktar sepetinizde bulundurabilirsiniz. Ben bundan ekledim açıkçası. Ortalama bir yüz dolarlık kadar. Sizler de bütçenize göre arkadaşlar e, belli bir miktar ekleme yapabilirsiniz. Açıkçası ben şu an e, sağlam coinlerde bulunuyor paralarım. Eğer nakitte olsaydım bundan e, orta vadede yüklü bir miktar alabilirdim açıkçası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunu da iyice araştırdıktan sonra sepetinize ekleyebilirsiniz. Hemen bir sonraki coin'imize geçelim. E, bir sonraki coin'imiz e, Newton. New adlı coin oluyor. Hemen şuradan web sayfalarını inceleyelim.
Hemen web sayfasını açtıktan sonra arkadaşlar sizlere biraz bilgi vereyim. Blockchain e, teknolojisine dayalı bir e, ticaret ve ödeme sistemi üzerine kurulmuş bir proje arkadaşlar. Buradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradan e, bütün içeriğini kontrol edebiliriz. Hemen buraya geldiğimde e, community'den arkadaşlar Twitter hesaplarına bir bakalım. Twitter hesaplarına en son ne zaman tweet atmışlar? En son yirmi üçünde bir tweet atmışlar arkadaşlar. Ondan sonrasında yirmi beşinde bir tweetleri var. E, Twitter'da aktifler diyebiliriz açıkçası. Hemen buradan hangi borsalarda olduğuna bakalım. Huobi Global, M X C ve Binance'ın D E X borsasında bulunuyor. Hemen şurada Ratings puanına bir bakalım. Ratings puanı henüz oluşmamış. E, teknoloji ratingde ise B B'de bulunuyor. Total supply arkadaşlar doksan sekiz milyar adet ve bunun yirmi milyar adedi şu an e, dolaşımda. Hemen şuradan all time high'ına bir bakalım. E, yedi yüz yetmişinci sırada olan bir coin all time high'da ise arkadaşlar sıfır nokta on altıda olan bir coin. E, yani şu an sıfır nokta üç sıfır dokuz oluyor. Şuraya bir dersek bile arkadaşlar e, ortalama on beş x yapabilecek bir coin. Bundan az bir miktarda sepetime ekledim açıkçası. Hemen şuradan bir hangi marketten M X C'de bulunuyor. Ben hemen M X C'yi açıyorum sizler için. E, buradan Nifcoin'i seçiyorum. Sizlere bir çizelgedeki yükselimini göstermek istiyorum. Hemen şurayı bir kısaltalım. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın burada ilk çıktığında şuralardan başlamış, çift sıfıra giden yükselmiş. Şu an dip seviyeleri de bulunuyor. Yani buradan çok az miktarda, ben bundan zaten fazla almadım. Yanlış değilsem otuz kırk dolarlık aldım bundan. E, olur da yükselirse diye çok güzel karlar bırakabilecek bir coin. E, o yüzden sizi üzmeyecek miktarda alın, yani unutabileceğiniz miktarlarda alın. otuz kırk dolarlık, elli dolarlık bütçenize göre ayarlama yapabilirsiniz. Bu, bundan da sepetinize yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar, e, bir miktar ekleme yapabilirsiniz. Hemen bir sonraki coin'imize geçiyorum. Bir sonraki coin'imiz Cred L B A adlı coin'imiz oluyor arkadaşlar. Hemen buradan e, rating puanı açıktaymış. Bakın F seviyesinde bulunan bir rating seviyesi bulunuyor. E, hemen şuradan kırmızı noktasında, yani biraz riskli olarak geçiyor açıkçası. Hemen şuradan Overview'den e, Total Supply'ine bakalım. Toplamda bir milyar adet varmış ve bunun sekiz yüz kırk milyonu şu an dolaşımda. Hemen şuradan e, web sitelerine bakabilirsiniz. Ek olarak şuradan Community'den Twitter hesaplarına bakabilirsiniz. Hemen Twitter'ın yan sekmede açayım. Buradan da white paper'ını okuyabilirsiniz. Arkadaşlar bu e, Cred adlı coin'imiz sigorta sistemi üzerine kurulmuş bir coin. Bu coin üzerinden faiz e, alıp e, faiz verebiliyoruz açıkçası coinlerimiz ile. E, yani bir kilitleme sistemi oluşturabiliyoruz. Buradan daha detaylı inceleyebilirsiniz. E, Twitter hesapları her nedense askıya alınmış. E, büyük ihtimalle Twitter kurallarını ihlal etmişler, orasını bilemiyorum. E, o yüzden arkadaşlar hemen şuradan bir all time high'ını da sizlere bir göstereyim. Şuradan show more diyorum. dokuz yüzüncü sırada olan bir coin ve all time high'da ise arkadaşlar otuz üç sente kadar yükselmiş bir coin iki bin on sekiz yılında. Ee, yani şu ankinin ortalama yine otuz katı civarlarında bir şey yapıyor.
E, bundan da fazla olmamakla birlikte sepetinize e, çok az ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bundan da fazla almadım zaten. Yanlış değilsem bundan da elli altmış dolarlık aldım. E, bakalım Huobi Global'de, O K X'te, Bithamp'ın Global borsasında, e, M X C'de, G T U borsasında, Bitex'te ve O K X gibi çok sağlam borsalarda bulunduğunu görebiliyoruz. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar bundan da e, az miktarda sepetinize ekleyebilirsiniz. Hemen bir sonraki coin'imize geçelim. Bir sonraki coin'imiz Request Rec adlı coin oluyor. E, hemen şuradan bakalım. Şu an on beş e, cent olarak görünüyor arkadaşlar. Total supply dokuz yüz doksan dokuz milyon bir milyar adet ve hepsi şu an e, dolaşımda olan bir coin. Hemen şuradan marketlerine bir bakalım. E, Binance'da bulunuyor. B T C paritesinde, KuCoin, Huobi Global'da bulunuyor arkadaşlar. Bitfinex borsasında, e, Uniswap borsasında bulunuyor. Ek olaraktan hemen şuradan G T I O borsasından da ulaşabiliyoruz buna. Balancer'ın Swap borsasında bulunuyor. Hemen şuradan Ratings puanına bir bakalım. Ratings puanı C seviyesinde olarak görünüyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar hemen gelin şuradan bir overview diyelim tekrardan. Buradan yine community'den e, Twitter sayfalarına bir bakabilirsiniz. Hemen şuradan web sayfalarını bir kontrol edebilirsiniz. Şuradan Twitter sayfalarına bir bakalım. Twitter sayfalarında en son ne zaman tweet atmışlar? En son on iki saat önce bir e, tweetleri olmuş arkadaşlar. E, bu web sayfalarına ise geldiğimde e, Request adlı coin arkadaşlar merkeziyetsiz bir e, blockchain sistemli ödeme e, sistemlerinde kullanılacak bir coin oluyor arkadaşlar. Yani üçüncü taraflar olmadan para gönderim ve çekim işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Bu banka vesaire gibi e, üçüncü kişiler olmadan daha hızlı ve daha e, uygun fiyatlı bir şekilde e, işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Buradan destekçilerini görebilirsiniz. Web sayfasını daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuraya geldiğimde burada e, all time high'ına bakacağız. iki yüz sekseninci sırada olan bir coin üç yıl önce bir dolar on sekize kadar yükselmiş. E, şu an ise on beş cent civarında, yani bu da ortalama yedi sekiz x yapabilecek bir coin olduğunu bizlere gösteriyor. E, bundan da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sepetlerinizi açıkçası bir miktar ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki coin'imize geçelim. Bir sonraki coin'imiz arkadaşlar e, borsa coin'i olan M X Coin oluyor. M X borsasının tokeni oluyor. G T U borsasındaki G T Coin gibi. E, Total supply altı yüz milyon, yüz yirmi milyonu bunun şu an dolaşımda. Web sitesine giderek arkadaşlar M X borsasına gidebilirsiniz. Hemen şuradan web sitesine tıkladığımda sizlere bir web sitesini göstereyim. Ben M X borsasını aktif olarak kullanıyorum arkadaşlar. Şu ana kadar yatırım ve çekme işlemlerinde bir sıkıntı çekmedim. E, hemen şuradan geri geliyorum buradan. Community White Paper'larını buradan inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar şu an e, ratings puanı oluşmamış. Hemen şuradan overview'e gelelim. Ee, şuradan all time high'ına bir bakmak istiyorum. dört yüz sekseninci sırada olan bir coin e, bir dolar on dört sente kadar yükselmiş bir ay öncesinde.
Şu an elli sent civarında geziyor. Altcoin rallisinde e, para biraz e, Bitcoin'den çıkıp altcoin'lere yükseldiğinde arkadaşlar e, şurası da çok güzel yükseleceğine inanıyorum açıkçası. Hemen hangi marketlerde olduğuna bir bakalım. E, Huobi Global ve M X C ve H O borsasında bulunan bir coin. E, bundan da fazla olmamakla birlikte sepetinizde bir miktar değerlendirmeye alabilirsiniz. Bende de fazla olmamakla birlikte bir miktar sepetimde bulunuyor. Hemen bir sonraki coin'imiz e, G T O borsasının G T coin'i oluyor arkadaşlar. E, bunun daha önce değerlendirmesini yapmıştık. O yüzden kısaca bir üzerinden geçeceğim hemen. Hemen şuradan hangi marketlerde olduğuna bir ilkin bakalım. Huobi Global, Bitfinex, Huobi'nin Kore borsasında, G T O ve HitBTC borsalarında e, bulunduğunu görüyoruz. Hemen şuradan bir ratings puanına bir bakalım. Yalnız ratings puanı henüz oluşmamış. E, hemen şuradan overview'e gelelim arkadaşlar. üç yüz milyon adet var. yetmiş altı milyon şu an dolaşımda. Şuraya geldiğimizde markette üç yüzüncü sırada olduğunu görüyoruz ve e, all time high ise iki nokta yetmiş altıya kadar yükselmiş bir coin. E, bu coin'in güzel yerlere geleceğine inanıyorum. Bildiğiniz üzere Gate nokta i o borsası bu aralar ön satışların çoğunu alıyor. E, bu ön satışlar bu G T borsasının e, daha da ilerlemesine e, vesile olacaktır kısa zaman içerisinde arkadaşlar. E, o yüzden bunda da sepetlerinizde bulundurabilirsiniz. Hem V I P üyelik için hem de e, değerlendirmek adına e, benim sepetimde de açıkçası e, bir miktarda bulunuyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu da değerlendirilebilir. Hemen bir sonraki coin'ime geçiyorum. Bir sonraki coin'im Capcoin oluyor arkadaşlar. Hemen buradan adedine bakalım. bir milyar adet e, total supply bulunuyor. beş yüz milyonu bunun şu an dolaşımda. Hemen şuradan web sayfasında ve community'den de arkadaşlar Twitter'larına bir bakalım. En son ne zaman mail atmışlar onu kontrol edelim. En son e, bir gün önce bir mail atılmış. Hemen web sayfalarına da şuradan bir bakalım. E, arkadaşlar bu da e, stake e, odaklı bir coin oluyor. Siz B T C'lerinizi stake ettiğinizde sizlere T B T C uygulaması adında bir uygulamaları var bunların. Sizlere T B T C adlı coin'den veriyorlar. Bu da B T C'ye eşdeğer olan bir coin. Herhangi bir e, çalıntı ihtimaline karşı bu şekilde sizleri koruyorlar. Yani coin'i stake ettiğinizde bile e, elinizde ona eşdeğer bir e, paranız oluyor. Buradan web sitelerini detaylıca inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ek olaraktan burada e, stakerlarınız, destekçilerini görebilirsiniz. Hemen şuradan e, şuraya geri gelelim. Burada hangi borsalarda olduğuna bakalım. Kraken'de bulunuyor, Uniswap'ta var, M X C borsasında bulunuyor arkadaşlar. HitBTC borsasında da aynı zamanda bulunan bir coin. Şuradan hemen overview diyelim. Şu an e, altmış iki sent civarlarında geziyor. Markette arkadaşlar iki yüz otuz beşinci sırada olan bir coin ve e, maksimum fiyatı ise iki yirmi dörde kadar yükselmiş. Yani all time high'ı iki yirmi dörde kadar e, çıkmış bir coin. Yani şu an e, üç x yapabilecek kapasitede bir coin arkadaşlar. Bundan da fazla olmamakla birlikte sepetinizde bir miktar değerlendirebilirsiniz. Hemen burada ratings puanına da bir bakalım.
Yalnız ratings puanı henüz oluşmamış. Hemen bir sonraki coin'imize geçiyorum hızlıca. Bir sonraki ve son coin'imiz arkadaşlar burada. E, Heart Protocol adlı coin'imiz oluyor. Hemen şuradan e, Total Supply'ın iki yüz milyon olduğunu görüyoruz. E, Total Supply ve elli milyon adedinin şu an dolaşımda olduğunu görebiliyoruz. Buradan e, web sitelerine bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu e, coin'imiz ise e, merkeziyetsiz para piyasası uygulaması olan bir e, coin oluyor. Yani bu uygulama üzerinden borç verip borç alabiliyorsunuz. Bu şekilde kazancınızı arttırabiliyorsunuz. E, Kava blok zincirinin altyapısını kullanan e, birçok uygulamadan ilki oluyor kendisi. Hemen buradan diğer destekçilerine bakabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde buraları inceleyebilirsiniz. Hemen şuradan e, Twitter hesaplarına da bir bakalım. Buradan Twitter hesaplarında en son iki saat önce bir paylaşımları olmuş. E, gündelik olarak e, genelde paylaşım yapıyorlar. Hemen şuradan CoinMarketCap'e geri geliyorum. E, şu an iki yirmi dokuzda <clears throat> fiyatı. Hemen şuradan hangi marketlerde olduğuna da bir bakalım. Binance'da var. E, M X C borsasında bulunuyor. G T I O borsasında bulunuyor. Aynı zamanda PancakeSwap borsasında da bulunuyor arkadaşlar. Ratings puanına şuradan bir göz atalım. Ratings puanı henüz oluşmamış. Hemen şuradan bir all time high'ına da bir bakalım. üç yüz kırk beşinci sırada şu an borsada bulunuyor ve all time high ise üç dolarmış kısa süre önce. E, altcoin arasında bunun da açıkçası e, güzel bir yükseliş bekliyorum. Fazla olmamakla birlikte bundan da sepetinize bir miktar ekleyebilirsiniz. E, bu anlattıklarımın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. E, kendi gözümde değerlenebileceğini düşündüğüm coinleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Siz de kendi araştırmanızı yaptıktan sonra bu coinlerden sepetlerinize e, istediğiniz e, miktarda ekleme yapabilirsiniz. Bugünkü videomdan bu kadar. Daha fazla ekleyeceğim başka bir e, coin'im kalmadı açıkçası. Hemen yarın Rally Coin ve CoinList hakkında bir videomuz gelecek arkadaşlar. E, Twitter'da bunun bir etkinliğini oluşturduk. Hangisi ilkin gelsin ve sizler de altcoin sepetini tercih ettiniz. E, araştırmanızı siz de yapın lütfen. Kafanıza yatarsa bunlardan sepetinizi ekleyin. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Özellikle Twitter'dan anlık olarak paylaşımlar yapıyorum arkadaşlar. E, alım satımlarımla ilgili sizleri sürekli bilgilendirmeye çalışıyorum. Nerede alıp nerede satacağıma dair siz de e, bir yön izleyebilirsiniz onun üzerinden. E, bugünkü videomdan bu kadar. Eğer videoyu beğenirseniz lütfen e, kanalımıza abone olup yorumlarda görüşlerinizi belirtip videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Bay bay.